Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, muhterem aziz kardeş bazılarım, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'tan dilerim taatınız, oruçlarınız, namazınızı Allah kabul etsin. Bu fadil bir ayında ki işlerin içinde büyük bir hasenet var. Allah cümlemizden kabul etsin. Taban biz bugün yirminci bölümde o da bilirik bi ennehu aşrel evahire gireceğiz. Fadailel aşrel evahir min Ramazan, bu evvelin içinde Leyletul Kadir var ve Allah Subhanahu Teala hususiyat koydu bu gecenin içinde ve bazı hasaisler var. İçinde bi ennehu Kur'an endi bu gecede ve aynı zamanda da Allah'ın bir vahiysidir, eniri ve o gece hakkına ki kim kaldıysa, özün kıyamını ettiyse Allah Subhanahu Teala bişaret verir özünde bi ennehu bu, bu gecenin kalan hayırdır bin aydan ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu on günler girseydi içtihad ederdi. Ayrı bir zaman belə içtihadı yok idi. Bir kadar bu gecelerin içinde. Ayşe radıyallahu anha ve an ebiha Sıddık buyurur, deyir enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ dakhalel aşr ahyel leyl ve eyqaza ehleh ve şedde mi'zereh. Bu hadistir Bukhari'de geçip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu aşr-ı evahirde içtihadı daha fazla olardı, gece mahalleri yatmağı az olardı ve dünyadan inkıta ederdi. Bu geceleri mütabaa ederdi. Çünkü dediğimiz ki içinde Leyletul Kadir var. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı halde de diri İnne li rabbikum fi eyyami dehrikum nefahat fetearradu leha lealle ahadakum en yusibahu minha nefhatun la yeşqa ba'daha ebeden. Bu on günün içindedir bu Leyletul Kadir. Cenab-ı bilir bi ennehu ma'lum dagi bes ekser ulemalar tahdid edibler o gelecek şeylerden inşallah bildir özün. Ve biz taharri ederiz, yani çalışarıq bu on gün gecelerin içinde. Çünkü bu Allah'ın rahmetindədir. Eğer bir abdi tuttuysa bu abid bu rahmetine nail olduysa əbədən şəqavatlıqda yaşamaz, zəhmət günlər geçirtməz içindən. Ve aynı halde da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: İnnemel a'malu bil havatim. Biz bilirik yirmi gün gitti, on gün kalıptı. Bu hüsnül hitam insan eğer edirse özünde bu afdali a'mal içinde özü odur ki kıyam edağın Və bu qiyam da edək bilirik bi ennehu bu muttaqinlərin yollarıdır ki Allah Subhanahu ve Teala buyurur: İnnel muttaqine fi cennatin ve uyun ahidine ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin kanu qalilan minel-leyli ma yehcaun ve bil ashari hum yestagfirun. İden bu iş muttakilerin işleridir. En iyi şey bunda ki geceler yatmayasan, ibadet edesen ve ikincisi de içtihad edesen duada. Dualar bu gecelerin içinde Allah Subhanahu Teala kabul eder özünde. Bir de aynı en afdalul kurubat bu gecelerin içinde. Taban bu on gün içinde gelende gerek tekafülümüz olsun, yani birbirimize yardım etmek, rahmet, terahum olsun orta yerimizde, elimiz vergili olsun ve bir denenin bir işi var ise o işleri yapak ve aynı zamanda da nefaka, infak fi sebilillah. Bu on günün içinde muhavele edək, içtihadımız daha fazla olsun. Teessiyen bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah razı olsun bizlerden de sizlerden. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.